Yukarıda numaralanmış beyitler vurguladığı anlamlar bakımından yanında harflerle verilen atasözleriyle eşleşecektir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde beyit ve atasözü doğru eşleştirilmiştir? Evet, atasözlerimize bakalım. Eşeğe altın semer vursalar yine eşektir. Burada insanlık değerinden yoksun kişi kılık kıyafetle, ünvan ve sandalye ile değer kazanmaz. O yine bayağı ve düşüktür anlamı vardır. Burada beyitlerimize baktığımızda ise dördüncü beyitimiz: Aslı kötü birine üniforma soyluluk mu verir? Makam, mevki, rütbe versen ne değişir diyor arkadaşlar. O halde dördüncü beyitimiz A atasözüyle eşleşti. Yine devam edelim. Lafla peynir gemisi yürümez. Şöyle yaparım, böyle yaparım demekle yapılması gereken iş yapılmaz. İşi yapmak gerekir. Bu da arkadaşlar ikinci beyitle eşleşir. Bakma sözüne kişinin aynasıdır işi, şahsın görünür eserinde akıl mertebesi. O halde ikinci beyitimiz B atasözüyle eşleşiyor. Evet, C'ye bakalım. Kısmet ise gelir Hint'ten, Yemen'den, kısmet değilse ne gelir elden? Allah bir şeyi size kısmet etmişse o mutlaka size gelir. Kısmet etmemişse yapacak bir şey yoktur anlamı var arkadaşlar. Birinci beytimize baktığımızda gökyüzünden inci ve mücevher yağsa yağmur yerine talihsiz olanın bir damlası bile düşmez bahçesine. O halde birinci beyitimiz C ile eşleşecek. Yavaş atın tekmesi Yavuz olur. Yumuşak huylu kimseler öfkelendiklerinde aşırı davranışlarda bulunabilirler. Burada da arkadaşlar üçüncü beyitle eşleşir. Allah'a sığın yumuşak huylunun gazabından, zira öfkesi ziyade olur onun sert olanlardan. Burada arkadaşlar ne diyeceğiz? Üçüncü beytimizi D atasözüyle eşleyeceğiz. Burada 1C, 2B, 3D, 4A sıralamamız B seçeneğindeki gibi olacak.